Finansal özgürlük yolculuğumuzun 135. gününden herkese merhaba. Öncelikle Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Ailenizle, sevdiklerinizle birlikte huzurlu ve bol kazançlı bir bayram geçirmenizi diliyorum. Bugün yine birlikte portföyü gözden geçireceğiz. Finansal özgürlüğe ne kadar yaklaştık, son durumda neredeyiz, buna kısaca bir bakacağız. Ardından da sizi güzel bir içerikle yine baş başa bırakacağım. Bu bölümde yatırımcıların en sık yaptığı 5 temel hatayı konuşacağız. Bu hataları tanımak finansal özgürlük yolunda atacağınız adımlarda sizlere ciddi avantaj sağlayabilir. Kendi tecrübelerim, ünlü yatırımcıların yaklaşımları ve psikolojik yatırım tuzaklarıyla zenginleştirilmiş keyifli bir anlatım sizleri bekliyor olacak. Bir önceki videoya gelen destek için de teşekkür ediyorum. Her zaman söylediğim gibi her yorum bu yolculukta yalnız olmadığımızı hissettiriyor. Bugün bu videoya da yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Birlikte büyümeye devam edelim. Hadi şimdi hazırsanız portföye geçelim ve ardından hatalara birlikte ışık tutalım. İyi bayramlar ve iyi seyirler diliyorum. 7 Haziran itibariyle güncel portföy büyüklüğümüz 2466 dolar. Hedefimiz olan 298.500 dolara ufak ufak ilerliyoruz. Gerçekten çok ufak adımlar atıyoruz ama bileşik getirinin de gücüyle belli bir rakama ulaştığımız zaman çok daha hızlı yol alıyor olacağız. Önceki güne göre 130. güne göre burada bir düşüş var. Düşüşün ana nedeni Tesla hissesindeki düşüş. Bildiğiniz gibi Elon Musk'la Donald Trump arasındaki ilişki bir süredir gündemdeydi. Ama son yaşanan gelişmelerle bu ilişki ciddi şekilde geriledi. İşte Musk'ın Trump'a bazı platformlarda açıkça eleştirilerde bulunması, işte ve Trump'ın buna karşılık olarak Elon Musk'ın geçmişini hedef alması, piyasada Tesla'nın siyasi riski arttı mı sorusunu gündeme taşıyor. Trump'ın Musk'ın hükümetinden aldığı teşviklerle bu noktaya geldiğini ima etmesi, işte Elon Musk'ın da buna Twitter üzerinden agresif yanıtlar vermesi, Tesla markasının politik arenada tartışmalı hale gelmesine neden oldu. Burada da gördüğümüz gibi sonuç olarak görüyoruz Tesla hissesinde bir düşüş var. Yatırımcıların bir bölümü bu tarz siyasi sürtüşmelerin şirket imajına zarar verebileceği endişesiyle satış yaptı. Bu da Tesla hissesinde kısa vadeli bir baskı oluşturdu. Ama burada önemli olan şu, bu düşüşler bana göre şirketin temel değerinden değil, tamamen spekülatif gelişmelerden kaynaklanıyor. Tesla hala elektrikli araç pazarının ve otonom sürüş teknolojisinin çok ciddi bir oyuncusu. Açık konuşmak gerekirse eğer bu tarz haberlerle Tesla hissesi daha da aşağı gelirse ben bunu bir alım fırsatı olarak değerlendireceğim.
Uzun vadede değer yatırımcısı olanlar için bu tarz düşüşler korkulacak değil, sabırla beklenip değerlendirilecek dönemler. Unutmayın, Warren Buffett'ın dediği gibi başkaları korktuğunda açgözlü olun. Toplam değer değişim grafiğimize geldiğimiz zaman %0.6'lık bir artıdayız portföy genelinde. Bu zamana kadar tabii ki dolar bazlı bir artıştan bahsediyoruz. 135 gün oldu. Yani buradaki düşüşleri alım fırsatlarına çevirerek güvendiğimiz hisselerde ki payımızı bu tarz spekülatif haberler çıktığı zaman alışlarla değerlendirerek bu yüzdemizi ileriye taşımaya çalışıyor olacağım. Grafiğimize de şöyle bir bakacak olursak 23 Ocak'ta 578,42 dolarla başladık. Bugün 7 Haziran itibariyle 2466 dolardayız. Önemli olan bu disiplini oluşturabilmek ve düşüşlerde korkup satış yönlü hareket tabii ki güvendiğimiz hisseler özelinde yapmamak gerekiyor. Şimdi sizi bugünün videonun başında da bahsettiğim konusuyla baş başa bırakayım. Yine yorumlarınızı bekliyor olacağım.
Finansal hedeflerine giden yolda yatırım yapmak pusulanın kuzeyi gibi değil mi? Yani vazgeçilmez. Ama işte yolculukta yapılan bazı hatalar var ki farkında bile olmadan seni rotadan saptırabiliyor. Elimizdeki Pasif Gelir Ajandası tarafından hazırlanmış yatırımcılar için en çok yapılan 5 hata ve kaçınma yolları analizi var. Tam da bu tehlikeli sapmaları inceliyor. Pusulayı nasıl doğru tutacağımıza bakacağız senin için. Bu analizin en can alıcı noktalarını çıkaracağız şimdi.
Aynen öyle. Bu kaynak sadece hataları listelemiyor, işin güzel tarafı o. Aynı zamanda bu hataların altındaki hani o psikolojik tuzaklara ve neden sürekli tekrarlandıklarına dair ilginç tespitler de sunuyor. Amacımız bu analizden süzülenlerle sana daha sağlam, daha bilinçli bir yatırım perspektifi kazandırmak.
Harika. O zaman hemen dalalım. Analizin işaret ettiği ilk büyük hata plansızlık. Bu sadece hedef koymamak mı demek yoksa kaynakta daha derin bir anlamı mı var?
Kaynak bunu çok net vurguluyor. Plansızlık aslında pusulasız denize açılmak gibi bir şey. Analize göre plansız yatırımcıların piyasa dalgalanmalarında duygusal kararlar verme olasılığı bak %70 daha fazlaymış.
%70 mi? Ciddi bir oran bu.
Evet, yani net bir hedefin, vaden ve özellikle, bak bu önemli, risk profilin belirlenmeden yola çıkınca ne oluyor? İlk fırtınada panik satışı yapıyorsun ya da FOMO dediğimiz o kaçırma korkusuyla tam zirveden alım yapabiliyorsun.
Eyvah.
Bu da tabii uzun vadede portföyü ciddi şekilde eritiyor maalesef.
Anladım. Peki analizin önerdiği somut çözüm ne buna? Sadece plan yap demek kolay ama nasıl bir plan yani?
Öneriyor. Yatırım kararlarını nedenlerinle birlikte kaydettiğin bir yatırım günlüğü.
Yatırım günlüğü mü? İlginç.
Evet, bu hem geçmiş kararlarından ders çıkarmanı sağlıyor, hem de o anki duygu durumunun farkına varıp kontrol etmene yardımcı oluyor. Disiplini bir alışkanlığa dönüştürmenin anahtarı olarak görüyorlar bunu.
Anladım. Yani sadece ne yaptığını değil, neden yaptığını da yazmak. Kulağa mantıklı geliyor. İkinci hataya geçelim o zaman. Kısa vade odaklılık. Hep duyuyoruz bunu ama kaynakta bununla ilgili şaşırtıcı bir detay var mıydı?
Var var, hem de nasıl. Analiz diyor ki kısa vadeli vur kaç mantığı sadece yüksek risk demek değil, aynı zamanda yatırımcıyı sürekli piyasayı zamanlama tuzağına düşürüyor. Şöyle bir istatistik var, çok çarpıcı. Son 20 yılda piyasanın en iyi performans gösteren sadece 10 gününü kaçıran bir yatırımcının toplam getirisi piyasada kalan birine göre neredeyse yarı yarıya düşmüş.
Evet. Yok artık. Sadece 10 gün mü?
Aynen öyle. İşte kısa vade hırsı bu kritik günleri kaçırma riskini fena halde arttırıyor. Warren Buffett'ın meşhur sözünü de hatırlatıyorlar. Borsa sabırsızdan sabırlıya servet aktarma aracıdır. Kaynak en az 5-10 yıllık bir perspektifin altını çiziyor yani.
Vay canına. 10 günün maliyeti bu kadar yüksek demek ki. Peki ya üçüncü hata? Bilmediğimiz sulara yelken açmak. Hani popüler diye anlamadığımız alanlara girmek. Kaynak burada neye dikkat çekiyor özellikle?
Burada analiz, popülerlik ve işte arkadaş tavsiyesi gibi faktörlerin özellikle ne bileyim kripto gibi, belirli tematik teknoloji fonları gibi karmaşık alanlarda nasıl yanıltıcı olabileceğine odaklanıyor. Şunu vurguluyorlar. Bir yatırımın işleyişini, risklerini ve değer önerisini basitçe anlatamıyorsan o yatırımdan uzak durmalısın.
Net bir ölçüt.
Aynen. Sadece popüler diye yatırım yapmak yerine kaynağın önerdiği gibi bağımsız araştırma yapmak, farklı uzman görüşlerini çapraz kontrol etmek ve gerekirse hani küçük miktarlarla başlamak çok daha sağlıklı. O anlamadığın işe yatırım yapma prensibini somut adımlarla destekliyorlar aslında.
Yani sadece bilmek yetmiyor, anlatabilecek kadar bilmek lazım. Güzel bir prensip. Gelelim dördüncü, belki de en insani hataya. Duygusal kararlar. Piyasa coşunca açgözlülük, düşünce panik. Analiz bu döngüyü kırmak için ne öneriyor? Stop loss dışında bir şey var mı mesela?
Evet, stop loss, take profit gibi emirler tabii ki önemli ama kaynak bunun bir adım ötesine geçiyor. Duygusal kararların temelinde yatan kayıptan kaçınma, loss aversion gibi bilişsel ön yargılara dikkat çekiyor.
O ne demek tam olarak?
Yani kaybetme korkusunun kazanma arzusundan psikolojik olarak daha güçlü olması durumu. Hepimizde var bu biraz. Analizin önerisi şu. Bu stop loss gibi emirleri piyasaya girmeden önce, yani daha soğukkanlıyken, duygular devreye girmeden belirlemek ve bunlara ne olursa olsun sadık kalmak.
Anladım. Önceden kuralı koymak yani.
Aynen.
Ayrıca piyasayı sürekli dakika başı takip etmek yerine belirli aralıklarla, mesela ayda bir, portföyü gözden geçirmek ve zihin yönetimi pratikleri uygulamak gibi yöntemleri de vurguluyorlar, stresi azaltmak için.
Beşinci hata, çeşitlendirme eksikliği. Şu meşhur tüm yumurtaları aynı sepete koymak meselesi. Kaynağın bu konudaki spesifik uyarısı neydi?
Analiz diyor ki, çeşitlendirme sadece farklı farklı varlıklar almak değildir. Asıl olay gerçekten farklı risk profillerine sahip, birbiriyle düşük korelasyonlu, yani biri düşerken diğeri pek etkilenmeyen varlıklara yatırım yapmak. Yani gidip 10 farklı teknoloji hissesi almak gerçek bir çeşitlendirme sayılmaz diyorlar.
Ha, anladım.
Buna hatta diversification, yani kötüleştirme tuzağı diyorlar. Kötü çeşitlendirme yani. Kaynak, portföyde işte hisse, tahvil, belki biraz emtia, belki biraz gayrimenkul yatırım fonu ve farklı coğrafyalara ait varlıkların dengeli bir şekilde bulunmasının önemini vurguluyor. Amaç sadece riski azaltmak değil, farklı piyasa koşullarında portföyün dayanıklılığını artırmak aslında.
Anlıyorum. Yani sadece sayıyı artırmak değil, niteliği ve varlıklar arası ilişkiyi de gözetmek lazım. O zaman toparlayalım. Bu analizden senin için çıkardığımız ana dersler neler oldu özetle?
Şöyle söyleyeyim, pasif gelir ajandasının bu analizi bize net bir şekilde şunu gösteriyor. Başarılı yatırım sadece doğru hisseyi, doğru fonu seçmek değilmiş. Aynı zamanda sağlam bir planla, uzun vadeli bir vizyonla, neye yatırım yaptığını anlayarak, duygusal tuzaklara karşı bilinçli bir savunma mekanizması geliştirerek ve riski akıllıca dağıtarak yol almak demekmiş. Bu beş hata aslında bu saydığım temel prensiplerden sapmaların birer yansıması gibi.
Gerçekten de öyle. Bu hatalardan kaçınmak sadece para kaybetmeni engellemekle kalmaz, aynı zamanda finansal hedeflerine giden yolda daha emin, daha sakin ilerlemene sağlar. Analizin değeri de tam burada yatıyor aslında. Peki şimdi sıra sende sevgili dinleyici. Bu konuştuklarımız ışığında şöyle bir kendi yatırım alışkanlıklarına baktığında hangi hata sana en tanıdık geliyor? Ve daha da önemlisi, bunu değiştirmek için yarın atabileceğin ilk küçük ama somut adım ne olabilir? Belki de o yatırım günlüğüne başlamak olabilir. Ne dersin? Üzerine biraz düşünmeye değer.